Paris'te bulunan dört yüz yetmiş bin ağaçtan her biri ölçülmüş ve kayıt altına alınmıştır. Paris'te açık havada hizmet veren dokuz bin elli yedi kafe ve restoran bulunmaktadır. Her gün birini ziyaret etmek isterseniz hepsini görmeniz yaklaşık otuz yıl sürer. Tüm Paris sokaklarında sadece tek bir dur levhası bulunmaktadır. Notre Dame Katedrali'nin çanı on üç ton ağırlığındadır ve adı Emmanuel'dir. Paris'te toplam altı bin yüz sokak bulunur.
Şehirde
Fransa'nın meşhur ekmeği francalayı satın alabileceğiniz bin yedi yüz seksen dört fırın bulunmaktadır.
Eyfel Kulesi yedi bin üç
yüz ton ağırlığındadır ve kuleyi boyamak için her yıl elli ton boya kullanılır. Paris'te New York'ta bulunan Özgürlük Heykeli'nin üçte biri boyutlarında bir özgürlük heykeli bulunmaktadır.
İki ülke
Arasındaki dostluğu göstermek adına heykelin yüzü A B D'de bulunan heykele dönüktür. Paris'te yaşayan köpeklerin sayısı üç yüz bindir. Bu sayı şehirdeki çocuk sayısından fazladır.
Şehre gelen
Bazı turistlerde, daha çok Japon turistlerde Paris sendromu adlı bir rahatsızlık görülür. Bu rahatsızlık, kişinin kafasındaki dünyanın en muhteşem şehri Paris imajıyla gerçek Paris arasındaki farkın kişide yarattığı huzursuzluk sonucu ortaya çıkar. Bazen bu rahatsızlık görülen kişiler ülkelerine geri dönmek zorunda kalırlar. Ünlü Fransız yazar Guy de Maupassant neredeyse her gün öğle yemeğini Eyfel Kulesi'nin altında yemiştir. Bunun nedeni olarak kulenin görülmediği tek yerin burası olduğunu söylemiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Eyfel Kulesi'nin asansörünün çelik kabloları eğer şehir düşerse Hitler kulenin tepesine çıkamasın diye kesilmiştir.